Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu telefon çantasının yapılışını paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar çantam şöyle göstereyim. İki bölmeden oluşuyor. Bakın buraya telefonumuzu koyarız. Şöyle şöyle gösterdim. Bir de içi bayağı bir geniş bir çanta oldu. Gerçekten çok da şık bir çanta oldu. Şöyle boyutlarını da vereceğim ben size. Boyutları da arkadaşlar şöyle ölçelim. Bakın şuradan 17 santim yine boyu da 19 santim. Arkadaşlar çantamda pamuk makrome ipliği kullandım. Bundan tam bir tane gitti. Çok az kaldı yani bir iplikten. Tığım da arkadaşlar 5, şöyle bakın 5 milim. Bir de arkadaşlar bu şekilde 3 adet düğme kullandım. Yapılışına geçelim. Yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimini açmanız yeterli olacak. Dilerseniz başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim, ipliğimi aldım. Üçüncü zincire giriyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Bir tane yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adet ikili trabzan yaptım. Şöyle çantamı alayım arkadaşlar. Bakın şu noktasına dikeceğim arkadan. Bunu kilit yerimizi yapacağız. Bu şekilde. Şimdi örmeye devam ediyorum. 2 zincir çektim.
Ve örelim arkadaşlar. 6 sıra örelim. Bu ikinci sıramı yapıyorum. Arkadaşlar 4 sıra daha örelim. Arkadaşlar çantamı buraya kadar yaptım. Videomu silmişim yanlışlıkla. Şimdi size nasıl yaptığımı göstereceğim. 25 adet zincir çekin arkadaşlar siz. Ben birkaç tane çekeceğim sadece size gösterme amaçlı. 1, 2, 3, 25 adet arkadaşlar. 25 adet zincirimizi çekelim. Şöyle ben bu kadar çektim. Şimdi 2 sayıyorum, üçüncüye geçiyorum. Şöyle ikili trabzan yapalım arkadaşlar. Şöyle zincirlerin bütününe birer tane, evet, şimdi birer tane ikili trabzanlarımızı yaptık bu şekilde. Yaptık. Şimdi sona geldim. Sona geldim arkadaşlar. Sonuncusunda da yine aynı yere bir tane daha yapacağım. Sıra dönümü olacak. Aşağıya doğru çevireceğiz. Zincirin diğer tarafını da yapacağız. Şimdi şuraya hemen giriyorum. Girdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Sonra diğerine geçtim. Diğerine geçiyorum.
Diğerine geçtim. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Şöyle ördük ve sona geldim. Şurada ikili trabzan yapmıştık. Yine oraya bir tane yapıyorum ve dönüşlerde iki tane trabzanımız olmuş oldu. Bu şekilde. Şimdi zinciri atlıyorum arkadaşlar. Zincire değil de trabzana kaydırma yapacağım da arkadaşlar şu bölge yapacağım. Trabzanların iki tarafı var ya arkadaşlar, üst tarafında. Bir kanadını bırakacağım. Arka tarafını alacağım. Arka tarafına şöyle bir kaydırma yapıyorum. 1, 2 zincir çektim, ipliğimi aldım. Yine aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrasına geçiyorum. Bakın hep arka taraflarından öreceğim. İkili trabzan yapıyorum. Bir sonrasına bu şekilde arkadaşlar. Bir sonrasına bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Bu sıramı da tamamlayayım. Sonra anlatımını yapacağım. Evet.
Şimdi sıramı tamamlayacağım. Birkaç tane daha trabzanım kaldı. Bakın düz bir şekilde ördüm. Artırmaya da eksiltme yapmadım. Evet, geldim. Yine trabzana geçiş yapıyorum. Trabzanı yine arkadaşlar arka tarafından alacağım. Şöyle alacağım. Biz kaydırma yapacağım. 2 zincir ve yine aynı şekilde ikili trabzanlarımı yapacağım böyle. Bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim. 25 zincir çektim. Etrafını, zincirin etrafını ikili trabzanlar yaptım. Ve gösterdiğim gibi arkadaşlar üst sıralarını yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra ördüm. 12 sıra ördükten sonra bir sırada sık iğne yaptım. Sık iğneyi de şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir tane kaydırma yapıyorum yine. Normal şekilde arkadaşlar bakın. İkisini birlikte aldım. Normal şekilde tek tarafından değil ikisini birlikte aldım. Bir zincir çektim. Şimdi aynı yere sık iğne yapıyorum. Bir sonrasına geçiyorum. Bakın buradan aldım ve sık iğne yapıyorum. Evet. Bu sırayı da arkadaşlar böyle. Son sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Sık iğne yapacağız. Ve sıra sonunda bir zincir çekerek ipimizi keseceğiz. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar içine yapacağımız bölmeyi öreceğim. Şöyle yine zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. 18 zincir çektim. 1, 2 sayıyorum. Üçüncüye geçiyorum. İkili trabzan yapacağım. Bir sıra bu şekilde ikili trabzan yapalım. Bunu içine bölme yapacağız arkadaşlar.
Evet. Birkaç tane daha trabzanım kaldı. Şöyle tamamladım. Şöyle tamamladım arkadaşlar. Normal bir şekilde ikili trabzanlarımı yaptım. İki zincir çektim, döndüm. Yine aynı şekilde arkadaşlar ikili trabzan yapacağım. Her bir trabzana bir tane trabzan yapacağım. Evet. Bunu da arkadaşlar bu şekilde 11 sıra örelim. Buraya kadar tamamladım arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sıramı yaptım. Şimdi bir zincir şöyle göstereyim. Bir zincir çekiyorum. Tekrar dönüyorum. Ve bir sıra burada da çantamızı yaptığımız gibi sık iğne yapacağım. Böyle normal bir şekilde her bir yuvaya, her bir trabzanın başına birer tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim, ipliğimi aldım. Üçüncü zincire giriyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Bir tane yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adet ikili trabzan yaptım. Şöyle çantamı alayım arkadaşlar. Bakın şu noktasına dikeceğim arkadan. Bunu kilit yerimizi yapacağız. Bu şekilde. Şimdi örmeye devam ediyorum. 2 zincir çektim. Ve örelim arkadaşlar. 6 sıra örelim. Bu ikinci sıramı yapıyorum. Arkadaşlar 4 sıra daha örelim. 6 sıra ördüm ve şimdi ipimi keseceğim. Bir zincir, şöyle bakın, bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Arkadaşlar şimdi kulpunu yapalım. Şöyle 1 2 zincir çektim. Birinci zincire şuraya sık iğne yaptım. Döndüm. Bakın şuraya şu bir sık iğne yapacağım. Bakın. Bir sık iğne yapıyorum. Sonra dönüyorum. Yine bakın şöyle kabarmış belli oluyor. Buraya giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Çeviriyorum. Arkadaşlar bu şekilde ben kulpu tamamladım. Şimdi bir iki tane daha birlikte yapalım. Şöyle bakın kabarıklık var burada. Buraya tığımı geçirdim. İlmeğimi çıkardım ve bir sık iğne yapıyorum. Şimdi dönüyorum. Yine aynı şekilde alıyorum oradan. Sık iğne yapıyorum. Çeviriyorum.
Şuradan sık iğne yapıyorum. Bir kere daha yapalım. Şöyle çeviriyorum. Şuradan bakın iki kabarık var. Oradan tığımı geçiriyorum. İlmeğimi aldım ve sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar tamamlamış olduk. 1 metre 20 santim boyutunda yaptım. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Hepsi bitti. Şunu şöyle. Bu da kış sapımız. Şimdi arkadaşlar dikeceğim. Çantayı içine çevireceğim arkadaşlar. İçine dikeceğim ben bunu. Şöyle çeviriyorum. Çevirdim. Şimdi arkasında kalacak tarafı dikeceğim arkadaşlar. Şurasına bakın. Dönüm noktası var ya. Sıra dönüşleri, sıra sonu, sıra başı. Siz ne diyorsanız arkadaşlar. Onun arkaya gelmesi gerekiyor. Şöyle. Buraya da bunu dikeceğim. Sık iğneli tarafını yukarıya getireceğim. Şöyle dikeceğim. Şöyle yerleştirdim. Şuradan başlayalım, dönelim. Şöyle buradan dönelim. Şuradan katlarından alıyorum arkadaşlar. Bakın şu katlarından alarak dikeceğim. Dışarıdan belli olmasın diye. Şuraya giriyorum. Yine göstereyim. Şuradan içeriden katlarından alıyorum. Şöyle katından aldım. Çıkalım. Yine katından. Bu şekilde dikelim arkadaşlar. Dikişimi tamamladım. Şöyle öne doğru geçeceğim. İpimi kesmeden. Katlarından alarak yine şöyle ipimi öne doğru alacağım.
Bunu çeviriyorum şimdi. Çantamı çevirdim arkadaşlar. Şurası arka tarafıydı. Arka tarafına geçiyorum yine. İğnemi şöyle arkadan düz tarafını çıkardım. Şimdi bunu kapağını alıyorum. Şöyle başlangıç yerine bunun ilk trabzanı, hani şu sık iğneydi arkadaşlar. Şu trabzanını bırakacağım şöyle. Şu şekilde bırakacağım ve bunu dikeceğim. Bunu da böyle dikelim. Şöyle ortaladığımızdan emin olalım arkadaşlar. Şöyle 3 buradan kaldı, 3 de buradan kaldı şöyle. Bunu ipimi geri ata ata dikeceğim. Şöyle dikiyorum. Geriden alıyorum bir daha. Bir sonrasından çıkıyorum. Kulplarını da arkadaşlar şöyle içeriden dikeceğim. Bu şekilde içeriye dikeceğim. Şuradan gireyim. Şöyle bırakıyorum. Kenardan hemen dikiyorum. Evet arkadaşlar, çantamı bu şekilde tamamladım. Bu kelebeği de daha önceki videomda yapılışını paylaşmıştım toka olarak. Yapılış linkini açıklama bölümüne bırakırım. Oradan dilerseniz bakarsınız. Dilerseniz de buraya farklı şeyler yapıştırabilirsiniz, objeler. 3 tane bakın, bir tane düğme buraya diktim. Birer tane de kulplarının yanına yapıştırdım. Şöyle tekrar içini göstereyim. Bayağı geniş bir çanta oldu. Telefonumu şöyle bırakayım içine. Şöyle bakın.
Bayağı geniş. Şöyle kapatalım. Düğmeyi de trabzanın arasından geçiriyorum. Bu şekilde. Şöyle çantamızı tamamladık. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.